Arkadaşlar, bugün Geometry Dash oynuyoruz. Evet, acı katacağız. Yani acı çekeceğiz işte. Arkadaşlar, param olmadığı için şuradan hileli şey yaptım. Ama yani çok büyük hile de değil. İşte zaten ben bir tek bunu kullanırım. Bir tek şu oluyor. Bununla bir şey alınabilir de işte. Bunda shops mops işte şey. Bir de işte şunla bütün sandıklar açık. Neyse, biz Star Madness'ten başlayalım. Evet. Kolay bir oyun gibi arkadaşlar. Şimdi bölüm sadece ben bunu geçeceğim. Evet, nasıl da öldüğümü gördünüz. <laughs> Evet. Basınca zıplıyor ama basılı tutunca da sürekli zıplıyor. İşte ilk bölümler olduğu için kısa olabilir. İlk video kısa olsa da zaten pek bir sıkıntı olmaz. Yani ama shorts yapmam. Kesinlikle shorts olmayacak. Şimdi, evet, şimdi ne? Bası ya alışamadım ki. Bu ne? Ne yapacağım ben şimdi? Sanırım çok uzun <laughs> olacak arkadaşlar. Yani işte çok uzun olacak. Ya öldüm ya. Attempt 5'miş ya gerçi. Ama ilk bölümde de bu kadar zorlanmamız yani ileri bölümler. Ama bir de şöyle diyorlar. İkinci bölüm birinci bölümden daha kolay diyorlar. İşte. Bence değildir. Kasmaya başladı ama <laughs> sonra durdu. Çok iyi. Tamam. Şimdi şöyle basıyoruz sadece. Ya ne kadar zor bunu kontrol etmek. <laughs> Ben nasıl geçeceğim peki en zor level'ları? O zaman. <clears throat> Aa, bir yer buldum ben orada. Ha, bir de coinler vardı değil mi? Evet. Ama coinleri almak zor yani. Ben oraya girmem kesinlikle. Ship'e geldik. Uçak. Uçuyoruz. Oh yeah, uçak. Çok iyi.
Şimdi. Ya girmeyeceğim dedim, girdim. Ama coin'i de aldım yani. Bence iyi. Aha, şimdi kesin zor bir şeyler olacak. Rastgele basıyorum şu anda. Ay, çok zor. Öleceğim. Ya kastı öldüm ya. Tam kastı Ne? Ne? Bastım, gerçekten bastım. Siz de gördünüz, orada bir tane yuvarlak çıktı. Siz de gördünüz değil mi? Ya bastım ama ben bastım. Ne zamandan beri Geometry Dash Android'lerde bu kadar kasıyor? Yani basılı tutunca zaten çok gidiyor. Yani bu arada yani bence <laughs> en kolay level bu. Yani çünkü diğerleri daha zor olmalı mantıken. Ve 4 dakikaları boyladı. Ben bunu 5 dakika yaparım. Coinleri boş vereceğim valla. Ben coinleri boş vereceğim. Anlaşılan orada rastgele oradan da giriliyormuş. E ben neden o zaman orada ölmüştüm? Ben neden oradan girmeye çalışmadım? Hadi kasma, oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma. Oyun kasma, oyun kasma, oyun kasma. Hadi kasmazsan adamsın. Aa, orada da bir yer varmış. Tamam hadi üçüncü coin'i arıyoruz. Nerede üçüncü coin? Şimdi ben acaba üçüncü... Aa, o şaşırtmaca var. Yemezler. Bakın kesin en sona burada bir yere koymuştur. Aa, nerede lan? <laughs> Nerede? O yüzden pratik modda yapmayacağım çünkü bayağı sıkıcı olur. Üçünün yoktu sanırım gördüysen. Neyse bu videoda bu kadar. Yani ve gördüğünüz üzere yaşasın, bir yıldız aldık. Ve kapatıyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.